Ceyhun Gümüşsoy, Yol, Proje, Yapım Şube Müdürüyüm. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Başkanımız Ahmet Aras'ın kıyıdan kırsala güvenli yollarla vatandaşlarımızı sevdiklerine kavuşturuyoruz vizyonu doğrultusunda 13 ilçe 524 mahallemizde 2346 kilometre yol ağımızda hizmet sunuyoruz. Bu yol ağında bu zamana kadar 3404 kilometre sıcak asfalt, birinci kat ve ikinci kat sathi kaplama ile parke imalatlarımızı tamamladık. 2024 programımızda ise 176 kilometre yol ağında bir yapım tasarladık, planladık. Bu yol ağı örneklersek Menteşe ilçemizden Datça ilçemize kadar uzanan bir yol uzunluğudur. Bunun %94'ü yani 166 kilometresini tamamlamış bulunmaktayız. Ekiplerimiz Milas, Ören, Türkevleri, Çökertme hattında ve Marmaris, Söğüt, Bayır hattındaki 10 kilometrelik çalışmalarıyla bu seneki programımızı tamamlamış olacağız.